Bugün sizlerle arkadaşlar numara kartlarla numara göstereceğim bir tane. Arkadaşlar bu videonun devamlı gelmesini istiyorsanız başka kartlarla numaralar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın bu videoya. Hemen geçelim videomuza arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aynadan çekiyorum. Şöyle bir destemiz var böyle altın. bir milyon yazıyor üstünde. Bilmiyorum markasını bilmiyorum. Üstünde bir milyon yazıyor. Arkadaşlar şimdi geçelim. Şöyle bir kartımız var gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle karşınızdaki kişiye şöyle kartınızı açıyorsunuz. Ve mesela karşınızdaki keş çekti. Ney beş. Ama şu an karşımda birisi olmadığı için arkadaşlar ben bakmam lazım. Mesela beş. Ben yapıyorum mesela, ben bakmayacağım. Ondan sonra bakmadan karşısında birisi varsa bakmadan şöyle istediğiniz ortaya aşağıya koyuyorsunuz. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar biz en baştan yapalım. Bir daha güzelce göstereyim. Şöyle yine kart seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Mesela kaç bu? üç. Yine bakmadan ben bakmam lazım. Karşımda birisi yok. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yerine koyuyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra yerine koyduktan sonra arkadaşlar siz böyle yerine koyarken kardın böyle o görmeden arkadaşlar şöyle mesela ya böyle ya yani böyle düştü. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika yapayım ben size göstereyim. Seçtim şu an kart içinde gösteriyorum. Mesela böyle çektik ya arkadaşlar bakmadan. Direkt şöyle döndürüp böyle sokacaksınız. Ondan sonra mesela ben soktum. Şöyle göstereyim. İçinde üç. Şöyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar direkt şöyle o görmeden yine ters, ters çeviriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki senin desten şu an e, kapalı ve bunun içinde diyorsunuz. Hemen bakıyoruz. Şöyle nereye koymuşuz? Bulamadık, bir dakika. Evet, burada şimdi bulduk. Bakıyoruz ama bakın. Burada ters. Gördüğünüz gibi. Böyle açtığım için bize doğru. Heh, şurada üç. Şu değil mi arkadaşlar? Tamam. Şöyle destemizi koyduk. Şöyle kamerada görürsün. Şöyle mesela üçümüz burada arkadaşlar. Siz görmediniz ha. Burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu numara var. Bir de şey. Bunun bir de normal şeyi var.
Bir de şöyle göstereyim arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şöyle seçiyor yine birisi. Arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar seçti mesela, yine bakmıyoruz. Yine ortaya bir yere koyuyoruz arkadaşlar. Bu bir değişiği. Bir dakika. Bir değişik demin de aynısı gibi bir şey. Yine ters koyacağız. Şöyle. Arkadaşlar. Hatta böyle koysanız da oluyor. Çünkü bunu böyle çevirdi mi olur. Şöyle ben koydum. Arkadaşlar kartımı. Şöyle. Arkadaşlar şöyle önüme alayım ben kamerayı. Şöyle önüme kartımı koydum arkadaşlar. Görüyorsunuz kart burada. Şu kart galiba. Ondan sonra arkadaşlar şöyle. Bunun mesela arkadaş, arkadaş, arkadaşınıza diyorsunuz ki şıklatlama olacak. Mesela altı ile olmadı, üç çıktı. Bunu böyle kenarda kalsın bu. Yine şuraya koyayım ben. Bu kenarda kalsın. Şöyle. Arkadaşlar sonra bir daha şıklatma yapıyorum diyeceksiniz. Bu da olmadı. yedi, altı idi. Mesela arkadaşlar bunları alıyorsunuz. Üstü açık bir şekilde koyuyorsunuz. Bu olmadıysa ben sizin kartınızı bulacağım diyorsunuz. Ve yine gizlice döndürüyorsunuz. Geldiniz. Ve arkadaki kartı ama göstermemeye çalışacaksınız. Açacaksınız. Ve burada senin kartın var. altı. Gördüğünüz gibi siz de görüyorsunuz. Şöyle altı size ters gözüküyor. Bir daha göstereyim bir dakika. Şöyle altıcık. Arkadaşlar başka böyle numara videosunu gelmesini istiyorsanız e, arkadaşlar abone ve like olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.